rekor gelişim 8 yıldır çiftçimize hep kazandırır. İsmail Bey efendim. Ee, ağaçlarımızda öncelikle sararma sorunumuz vardı. Evet. Burası ne mevki? Hangi mevki? Burası Körpınar mevkisi diye geçer. Toptaş. Toptaş mevki. Evet. evet bu ağaca dediniz verdik. Sararıyordu. Evet. Kaç yaşında ağaç bunlar? 9 yaşında. Ee, nasıl gidiyor şu an? Yıl nasıl gidiyor? Yağmur durumları nasıl? Yağmur 5 evet. gündür devamlı aralıklı yağıyor her gün. Hı hı. Yani işe çatlamalı oldu biraz. Hı, normal. Yani uzun, daha, uzun süreden beri yağmur evet, yağıyor. Uzun süredir yağmur yağıyor. Bugün de yağdı aynı şekilde. Hı hı. Hatta kiraz fasadı yapıyorduk. Yarım gün yaptık bugün. Hı hı. Yani öyle bir durum oldu. Peki son yıllarda hiç böyle bir iyileşedik mi acaba bu kadar yağışlı bir yıl Yaşamadı. Sürekli yağmur yaşamadık. Geçen yaşamadı. sene çok harika bir mevsim geçti. kiraz ağacında. Bu sene çok sıkıntılı yani şey evet. mevsim olarak. Gelin efendim gösterelim ağaçları. Evet. Yani şu gördüğümüz yapraklar ya da diğer yapraklar nasıl ağaçlarımızın durumu? Ee, bunlarda biraz daha koyuluk var. Hı hı. Attığımız bu rekor gelişim ürünümüzü hı hı. Ee, diğerlerinde bu kadar canlılık yok. Evet, canlılık yok. Evet. Bu ağaçlar sararan ağaçlardan. Sararan ağaçlar evet. bunlar. Evet. Sorunluydun. Gelelim şimdi Evet. Tanelerimizi sap irilimizi tane yapısını tane yapımız çok güzel iri yani kipi çöpü gibi oldu. Yeah. Şimdi Uzun. Önce bir kalibreleri ölçelim bir kalibre Kalibreler, aletimizi çıkartın isterseniz kalibre bir. Getireyim. Bir getirin lütfen. Ha. Evet. Şöyle bakın sararan bir ağaçtı bu. Evet. Evet. Şimdi buyurun efendim bir kalibreleri ölçelim bakalım ne olmuş ne Kalibrelerimiz oluyor. Kalibrelerimiz şu anda 26'dan geçmiyor. 28. Koyayım bakayım şu. Evet. 26. 26. Evet. 26. Öbürüne öbürünü, koyayım. Gerçi güzel yolduk zaten. 28'den Öyle geçti. Seçmedik. Tabii tabii. tabii. Evet. Aynen, aynen aynen. 28'de yani evet. Doğruyu. Sap şeyine gelelim. Buyurun gelin. Şuradan aynı şekilde atılmayan bir ağaç gene buradan. Yan buradan. taraf hemen atılmadı. Ben elinizdekilerini alayım. O ha. karışmasın onlara. Tamam şunları vereyim ben size. Evet. Şuradan normal şey diyorum. Olgunlaşmış evet. aynı şekilde. Sararma sorunu olmayan bir ağaçtı bunlar. Sararma sorunu olmayan, evet. olmayan. Normal meyve tutumu. Evet. Birkaç tane görüyor musun? Yeterli efendim Buyurun. Tamam. Evet önce saplarına bakalım gibi. Saplarına bakıyoruz. Bakın elimdeki benim şu. Evet. Çok ince Bir yani. Bir saniye şöyle. Evet kısalığı uzunluğuna bakıyorsunuz. Evet kısa ve de şey ince olarak atılmayan. Hı hı. Bu şekilde. Şimdi tam şöyle bakıyoruz. Evet kalibresini ölçebiliriz. Hı hı. Evet kalibresini ölçebiliriz. Kalibre 26'tan geçiyor. 26'dan geçiyor. Evet. 26. 26. 26'tan geçiyor. 24 diyor yani. 25. 25'te 25. 25. 25. 25. kalmış diyorsunuz. Evet. Aynı evet. yani renk olarak. Devam da. edelim. Başka bir daldan kopartalım. Şöyle olgunlaşmış kirazlardan alalım. Az önceki olgun, aldıklarınız tam olgun değildi. Evet. Olgun değildi. Ee, değil daha ya. olgun böyle. Daha Malum sarı ağaç biraz daha zayıf ağaçtır. Evet. Dolayısıyla biraz daha. Ya buradan dolayı bak bugünkü çatlamalar. Evet. Doğrudur. Evet. Bugün bir çatlamamış olmuş. Bugün hali. çatlama. Daha çatlama, Çatlama bugünkü... evet çatlama olmayan bir şey koyalım. Çünkü evet. çatlama. Tabii. Hali orada çapı Ol... değiştiriyor. Olgunlaşmış kirazlarımızdan bir. Hı hı. İki tane. Ben bunları yiyorum bu arada. Yok yiyin buyurun. Tamam. Şimdi kalibresini evet, ölçüyoruz. Ölçelim. 26. Bunu gerçi çatlak yolmuşuz. Hı, hı. 26. 26. 28'e? 28'de evet. Tam sürtüyor. Tam sürtüyor evet. Evet tam sürtüyor. Ee, dolayısıyla dolayısıyla durumu şekilde kalbi. Önemli olan burada sarılığın geçmesi hali. Evet evet. Peki sarılı geçmek için ne yapıyorsunuz normal şartlarda? Sarılığı geçirmek için ee, burada bizim bazı arkadaşlar yani rekor gelişim kullandım ben hı hı. memnun kaldım şey olarak diğer araçlarda sıkıntılı araçlara vereceğim. ürün gelelim diğer sıkıntılı araçlara gelelim attınız Sıkıntılı araç burası. Burası. Burasıydı verdim. Evet verdiniz. Rekor gelişim ürününü. Bakın bir kısmı sarı kalmış gene hala. Evet. Bu daha devam ediyor şu an değişiyor bakın yavaş yavaş daha atalı yılın başında kullandınız. Şubat, Mart gibi kullandınız. Bunu kullanalı daha bir, bir ay anca oldu. Yani. Ha, buna bir, bir ay, ay oldu. Ay, evet. Anladım. Bir, bir ay anca. Buna bir ay oldu diyorsunuz. Bakın. Evet. Şu an yeşilleşmeler devam ediyor. Yani bunlar pozitif gelişmeler haliyle. Evet, evet. Yani sapsarı bir ağacı çevirmek öyle kolay değil haliyle. Yeni bir e, atım söz konusu. Evet. Ee, devam edelim diğer ağaçlarımıza. Diğer ağaçlara. Bu kullanılan. Evet. Bu sarıydı komple. Şu an sarılık ebarisi pek kalmamış. Sarılığı attı yani. Gen Sarılığı attı. gidiyordun da yani ilerleme yapıyordun. Hı hı. İlerlemesin diye kullandım ben durdurdu. Bunun yani. meyvelerine bakalım ha Şöyle. Meyvelerine bakalım. Evet, kirazlarımızı alalım be. Ziraat hı, Buyurun. 0900. Ziraat 0900 şu anda. Evet. Kirazımızın cinsi. Aldım. Alalım. Şuradan da aldım öyle. Alalım. Şekilde. Evet, alalım. Hı. Evet. Hı. Evet. Hasadı yapıyorsunuz. Bakın bakalım kalibreler kaç şu anda? Kalibreler şu anda normal. Tam ya, olgun olmayanların... tam olmayanlar. Tam olgun olmayanlar. 26'dan geçmiyor. Hı hı. 28 sürtüyor. Tam sürtüyor. Aynı. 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 Gönle, evet. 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 Devam edelim. Daha tam olgun değil hali biraz daha. Ha. Evet, şuradan olgunlardan bir birkaç kopartalım şöyle. Buyurun Savaş Bey. Tamam. Ha, olgunlardan şöyle şuradan Hı -hı. olgun cinslerinden koparalım bakalım. Evet. Daha hasat yapmadınız bunda hiç. Daha hasat 2-3 tane evet. kadar anca zaten yoktu ya. Doğru söylüyorsunuz. Ondan dolayı. Şuradan olgun biraz olgun. daha olgunsak sokalım olgun. bakalım kalibreye. Kalibremiz 28. Evet yine 28. Evet 26'dan, 26'dan geçmiyor. Hiç geçmiyor. Tam geçmiyor. 20, evet. 26'dan geçmiyor. İrha tam arası. 28 kalibre. İhracat zaten. Tamam aradığı şey bu zaten. Aradığı şey sap kalınlığı durun. Sap kalınlığı çok güzel. Bakalım şöyle. Uzunluk da güzel. Uzunluk da güzel. Evet. Çok sap harika. Sap şeyi de güzel diyorsunuz. Evet, evet, evet çok güzel. Evet. Şimdi şöyle, şöyle yapalım. Ee, bu arada bu sararan bir ağaçtı. Değil evet. Mi? Evet. Mesela e, bu bölgede şuraya verildi mesela. Bu şu, bölgede şu ağaca veril mesela verilmedi. Dur bakayım. E, Şura verilmedi mesela. Evet, verilmedi. Şura bakayım. verilmedi. Eskiden bunda sarılık var mıydı mesela? Bunda sarılık yok yoktu aslında da. Evet. Şu an mesela biraz bu, sararma yani, sararma gibi durma geçiyor. Yani. Anladın mı? Onca var. Evet. Aynen. Toprakta değil mi? Dolayısıyla burada şu bölgede hiç sarı olmayan mesela kısmi bir e, şey söz konusu. İleride mesela. sorun yaraşı, evet. yaşayacağız. Şimdi İsmail Bey'in çok güzel bir bahçesi var. Bu arada İsmail Bey çok iyi bakıyor. Evet. Çok meraklı bir e, üreticimiz. E, bahçesinin manzarasını ben göstermek istiyorum. Yani evet. burada herkesin bahçesi don olsa İbrahim Bey'in bahçesi don olmaz. Evet. E, İsmail Bey'in bahçesi çok korunaklı. Hı -hı. Buradan geçebiliriz değil mi? Sıkıntı Geçemiz. olmaz Geçemiz. Hali. Geçemiz. Ha. Geçemiz. Şöyle geçiyoruz. Evet. Bu da sıkıntılar yetkili. Evet. Kurlandık. Şimdi bahçe... Bahçe şöyle, tabii daha şuradan buradan, bunlar da şuradan şey bakalım? Var. Elektrik mi var burada? Ha, orada yok şu anda elektrik. Tomuz geliyor da. Tomuz korumak için ha, diyorsunuz domuz. ha? Domatesler eşiyor. Domatesleri eşiyor. Evet evet. Şimdi şu dağ manzarasını çekelim. Tamam. Bu arada hatta, sıkıntılı. Hatta. Şu ağaçta da verildi mi şunlara? Şunu, şunlara verildi evet. evet sıkıntılı yapmış mı? Evet evet evet. Sımsı yapmış hali. Yaptı yaptı. Şunlar aralarda yeni çıkan sürgünler onlar. Tabii tabii. Şu dalları evet. kurtardı hali. Harika sürgün verdi. Harika sürgün verdi diyorsunuz. Evet. Buyurun gelin. Çok harika oldu Evet. Çivrildeyiz. Rekor gelişim müşterimiz Sayın İsmail Yaşı Beyefendi. Evet. Buradan şu manzarayı arkadan çekeceğiz. Evet. Şöyle bir dağısı var İbrahim Bey. Orayı da kiralamış olabilir İbrahim Bey. İsmail Bey. Evet. <laughs> evet şöyle. Evet evet. Çekeceğim. çekeceğim. onu. Ha. Evet. Şimdi bakın şöyle diyeyim ben. Şöyle bahçesi daha da uzaktan daha güzel gözüküyor ama vaktimiz evet. olmayacak haliyle. Kaç tekar burası İsmail Bey? 40 tekar. 40 tekar maşallah. Evet. Arka plan daha kadar kiraz yani. Evet şu evet daha kadar kiraz. Arkadaki daha kadar kiraz şu. Kızılçam. Şurada kızılçam dikmiş İsmail Bey. Evet. Şöyle çok güzel. Yeşillik olsun diye bunu da yapmış böyle. Hı, hı Gerekli izinlerini almış. Evet. Ve bu şekilde. Yani böyle iki dağın arasında farklı bir yer tutmuş. Evet. Almış. Evet. Ee, gerçekten bahçeniz çok güzel. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ee, çok teşekkür ederim. Ben. Ben bir de tadıyla yapayım. alakalı bir tespit yaptık. Atılan ağaçlarla ilgili. Diğer ağaçlar da vardı. Hı hı. Nasıl bir fark yaratıyor? Tadı, aroması daha güzel yani şey atılanların. Diğerlerine aynı kıyasladık. E, göklük, ilginlik derecesini. Hı hı. gökle öbür tarafta ekşi gibi. Evet. Burada aşağıdaki yerde Hı -hı. rekor gelişim kullandığımız yerde çok güzel tadını almaya başlamış yani. E, parlaklık park, park. canlık biraz daha gördüğünüz kadarıyla daha iyi olduğunu gördük. Evet. Hale. evet. Çünkü kamerada bunu pek anlayamıyoruz ama. Tabii. Yani siz onu gözünüzde daha Kabanı canlı. Zaten bulutlu olduğu için tabii. Evet. Tabii, Kameraya yansıtmak zor hali burada. Evet. E, İsmail Bey ben çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Peki oldum. tavsiye ediyor musunuz? Ben tavsiye ediyorum. E, kiraz yetiştirici bölümüne rekor gelişim kullanmasını. Yani bu sene ben bahçemde 32 ağaca kullandım. Hı hı. Farkı yani acaba olacak mı olmayacak mı diye hı hı. gözle görünür bir değişiklik olduğundan dolayı bütün bahçeye bu sene nasip olursa Kasım'dan sonra kullanmayı düşünüyorum. Bu düşünüyorsunuz. Evet. Zaten şu an yağmurlar bir hali var tabii. haliyle Tabii. Ee, çok teşekkür ederim İsmail Bey. Ben teşekkür ederim. Ee, Hoşçakalın. Sağ olun. Olur size, size de. Acaba dedim neden bu ağaçlar kurur? insanların meyve bahçeleri neden kuruyor? Bununla ilgili araştırmalara başladım. Araştırmalarım sonucu ağaçların, toprakların özelliklerini kaybetmesinden dolayı kuruduğuyla ilgili bir sonuca vardım ve bunun üzerinde yürüdüm. Araştırmalarım tüm yurt genelinde farklı yerlerde oldu. İnsanlardan bilgiler aldım, deneyimlerini aldım ve birçok sonuç ağaçların kurumasının topraklarla ilgili toprak bozulmasıyla alakalı olduğu sonucuna vardım. Ve bunu giderebilmek amaçlı birçok yerde testler yaptık. Bu testlerde de kurumuş bir ağacı insanlar söküp yerine ağaç dikse bile ağacın tekrar kurudu. Bir yılda veya iki yılda tekrardan aynı şekilde kurumalar oldu ve bu bize toprağın hasta olduğunu, toprakların hasta olduğunu ve insanların bahçelerindeki tüm meyve ağaçlarının, her çeşit ağacın kurumasının bundan ileri geldiği sonucuna vardık.